Merhaba arkadaşlar. Bir Gaye'ye baskın yapalım. Yanına gidelim Gaye'nin. İşte Gaye orada oturuyor. Gaye Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Canlı yayındayız.
Çok güzel. Ha, beni merak ediyorlardı. Görsünler de nerede olduğumu. Bari meraktan da artık böyle delirmesinler yani. Yani canlı yayın yapmıyorlar, canlı yayın yapmıyorlar da hani sürekli biz nerede olduğumuzu, nereye gittiğimizi bildirmek zorunda mıyız? Yani onlar gibi biz oturmuyoruz. Hani onlar gibi bedava para da kazanmıyoruz. İşimize gücümüze bakıyoruz, işlerimize uğraşıyoruz. Hani sürekli onlarla mı uğraşmak zorundayız biz? Yani işte Gaye şurada, Gaye burada, Gaye yok o sevgilisiyle beraber, yok sevgilisi o sevgilisine beraber, yok oraya gitmiş, yok buraya gitmiş. Ya Gaye ne ya Gaye ne?
Evet, Gaye gene sinirli, Haşim ve Gaddar bugün.
Evet yani. Her gün bir mesaj, her gün bir mesaj. Evet. Gaye işte oraya gitti. Ya ben ailemle uğraşıyorum. Ailemin rahatsızlıkları var. Ya sizin saçma saçma laflarınızla, saçma saçma sözlerinizle artık ben bıktım. Gerçekten sıkıldım yani.
Evet, herkese merhaba. Gaye ile burada oturuyoruz. Gaye sinirli, gelen bu mesajlar bir milyon kere söyledik ama anlamıyorlar. Boşver, konumuz bu değil. Konumuz iki filme birden başlıyoruz. Konumuz beklenen, artık yılan hikayesine dönen kitap bu hafta çıkıyor. Aşk Müptezeli Tüm Türkiye'de seçkin kitapçılarda her yerde Aşk Müptezelini bu hafta alabilirsiniz. Olaylar yaratacak kitabım bu hafta kitapçılarda. Ben kitapla filmle uğraşıyorum. Gaye de mesajlarla uğraşıyor. <laughs>
Hayret, beni takip eden kişi bırakmış herhalde. Benim nerede olduğumu bilmiyor şu anda.
Evet. Şu anda güzel bir manzarada. Hoş geldiniz. Erozan hoş geldin. Arkadaşlar okuyamıyorum. Çünkü müthiş bir güneş var. Güneş ekranı parlıyor. Kimseyi okuyamıyorum. Gelenleri, selam gönderenleri kimseyi okuyamıyorum.
Şuraya geç istersen.
Böyle iyi. Yani yayından sonra yorumlara cevap yazarım. Evet, dediğim gibi önce Ölüler kitabı, ardından Türkiye'nin kanayan yaralarından biri olan kadına şiddeti içeren İntikam Meleği adlı filme başlıyoruz. Gaye ile beraber ön hazırlığındayız. Biz bu ön hazırlığı yaparken işte kitap da bu hafta tüm kitapçılarda alıp okuyabilirsiniz. Serkant Yaşar Kutlubay kimmiş, neymiş, bugüne kadar neler yaşamış, ne yapmış, ne etmiş, hepsi Aşk Müptezeli kitabında bu hafta tüm kitapçılarda. Bir karar almıştım, o karardan vazgeçtim. Sessiz Çığlık filmiyle aynı anda kitabı çıkartacaktık. Ama yayın evi hemen çıkartmak istedi. Şimdi insanlar kitabın çok okunduğu bir dönemmiş. Deniz kenarında, yolculukta, orada burada. O yüzden kitabı hemen çıkartıyoruz. Bu hafta içinde tüm kitapçılarda, seçkin kitap evlerinde Aşk Müptezeli kitabı tam beş yüz elli dört sayfa. Millet gibi elli sayfa, yüz sayfalık bir kitap değil. beş yüz elli dört sayfalık bir kitap. Aşk Müptezeli'ni kitapçınızdan isteyin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Göremiyorum gerçekten kim gelmiş, ne yazmış okunmuyor. Güneş var. Burası her ne kadar gölge de olsa güneş etkiliyor.
Görmeye çalışıyorum. Sabri, seni görebildim. Senin isim kısa olduğu için hemen dikkat çekiyor. Hoş geldin Sabri. Ee, evet. Kamera şu anda Gaye Mine Çelebi'ye dönmüş durumda. Gaye Çelebi yorgun, argın, bitkin. Ön hazırlık kendisini yordu.
Ya ön hazırlık beni yormadı. Beni yoran sadece şu Face'e gelen sözler, laflar. Artık ben adliyeye gitmekten yoruldum. Ama onlar yorulmadı.
Şimdi kara cahil sevgili düşmanlarım, attığınız mesajların T C K'da birkaç suça birden girdiğini bilmediğiniz için, onu düşünecek kapasiteniz olmadığı için yakında polis kapınıza dayandığı zaman görürsünüz.
Yani
Dediğim gibi hem tatil hem iş, burada müthiş bir manzarada, deniz kenarında Gaye ile oturuyoruz. Bugün pazar, pazar gününün keyfini çıkartıyoruz. Bir yandan işte filme başlayacağız. Bir yandan da kitabı, kitapta da kitap çıkınca da işte bu hafta imza günleri de olacak. Nerede yapılacak, ne yapılacak ben de bilmiyorum. Yayın evi biliyor. Nerede imza günü var, nerede yok. O konuda bir fikrim yok. Yayın evi biliyor onu. Kitap beş yüz elli dört sayfalık bir kitap. Bazılarının maskesini düşüren, evet bazılarının maskesini düşüren, gerçekleri anlatan, her satırı gerçeklere dayanan bir kitap. Abartma yok, kurgu yok, ekleme yok. Eksiği var, fazlası yok. beş yüz elli dört sayfalık bir kitap. Kitap severlerle bu hafta içinde buluşuyor. İki tane film çekeceğiz. Ölüler kitabı hakkında çok konuştuk zaten. Ölüler kitabı değil. Diğer film hakkında biraz söyleyelim. İntikam Meleği. Gaye o filmde e, Türk sinema tarihinin gelmiş geçmiş en vahşi, en kötü karakterini oynayacak, en psikopat. Zaten Gaye psikopat, normalde de psikopat da.
öyle yapıyorlar. Yapacak bir şey yok.
İntikam Meleği kadına şiddeti anlatan bir film.
O filme de başlıyoruz. Ama Ölüler kitabı mı o mu önce bilmiyorum, ikisi de hazır şu anda. İkisinden birine başlıyoruz. Ama Aşk Müptezeli, bu yayını Aşk Müptezeli için yapıyorum. Bu hafta kitap tüm seçkin kitap evlerinde dağıtıma başlıyor. Sanırım imza günleri de başlıyormuş.
Beni o kadar çok sevenler var ki.
Evet, Gaye'ye dönelim. Gaye bir şeyler diyor.
Beni o kadar çok sevenler var ki yani bulsalar bir kaşık suda boğulacaklar. Ama hani ters tepki yapmasın onlar yani. Çok yakında ters tepki yapacak. Yani bugün böyle ee, ben uğraşmıyorum artık onlarla. Uğraşacak olan kişiler var. Adalet denen bir şey var. Hakim, savcı denen bir şey var. Ben bıraktım uğraşmayı. Artık savcılar uğraşsın onlarla. Ben verdim savcılığa. Benden gitti. Onlara cevap versinler. Ben cevap veremeyeceğim onlara artık. Onlarla cevap verecek benim şu an durumum yok. Ben işime gücüme bakıyorum. Size kolay gelsin.
Evet. İyi de bunlar anlamıyorlar ki.
Ya NATO mermer, NATO kafa. Aha duvara vuruyorsun duvar.
Evet, bir milyon kere söyledik. Kimse gelen bir mesajla kimse kimseyi bırakmaz. Ama anlamıyorlar. İki satır oraya yazmakla, iki satır oraya yazmakla insanların tanımadığın birinden gelen bir mesajla birilerini bırakacağına inanıyorlar.
Ya yok ödül törenine gidiyormuş, yok oraya gidiyormuş, yok buraya gidiyormuş. Ben evimdeyim, evimde oturuyorum. Evimdeyken, otururken maşallah öyle bir yerleri geziyorum ki. <laughs> Yani merak ediyorum, çok merak ediyorum. Acaba benim ikizim mi var acaba?
Bak Sabri Koç gülüyor. Sabri Koç gülüyor.
<laughs> Ben de gülüyorum çünkü.
<laughs> Sabri Koç gülüyor.
<laughs> Ben de gülüyorum yani artık. Hani ağlanacak şeylere gülüyorum artık yani gerçekten.
Dediğim gibi ya işinize bakın. Şu mesaj atmayla falan karıştırmayın.
Ya aileme de zarar veriyorsunuz. Yapmayın lütfen.
Sabri bir şey yazdı da ne yazdı okuyamıyorum. Dur bakayım. Kaşıntıları var yazmış.
Evet var var. Ben de kaşıyorum işte. Kaşıntılar olanları kaşıyorum ben de.
Evet. Oturuyorsunuz, işiniz gücünüz yok, boş zamanınızda oturuyorsunuz. Fey, sahte Facebook hesabı açmayla uğraşıyorsunuz. Oradan mesaj yazmayla uğraşıyorsunuz. Sonuç ne biliyor musun? Kucağınızda kocaman bir savcılık dosyası. Sonuç bu. O yüzden bırakın bu işleri. Çok boş vaktiniz varsa bu hafta Aşk Müptezeli çıkıyor. Gidin o kitabı alın. beş yüz elli dört sayfa. Her gün bir sayfa okumayı becerebilirseniz, pek sanmıyorum ama her gün bir sayfa okursanız beş yüz elli dört gün işte. Kimseyle uğraşacak vaktiniz kalmaz.
Ya şunu da söyleyeyim.
Bir sayfa okuyabilir mi bunlar ya? Okuyamazlar ya.
Ya git Allah'ını seversen. O kadar akıl mı var onlarda? Ee, Aslan Yapım. Sana sesleniyorum. Kimsen? Tanımıyorum. Ama benim resimlerimi kullanmışsın. Benim adımla hakkımda senaryo yazmışsın. Senaryoyu bana vermişsin. Hangi senaryoyu verdin? Hangi senaryoyu okumuşum? Seninle nerede buluşmuşum? Nerede konuşmuşum? Onu bana değil. Ve ben sana tazminat davası açtım. Savcılığa verdim. Artık onunla hesaplaşırsın, ben de değil.
Bak e, savcılıkları çok seviyor.
Evet.
Devamlı gidiyor <laughs> savcılıklara.
Ben yoruldum gerçekten gitmekten.
E, bütün bu mesajların çıktılarını alıyor. Koştura koştura savcılığa gidiyor. Şimdi bilmedikleri bir şey daha var. Öğrenim, akıl edemedikleri bir şey. Şimdi böyle sahte Facebook hesabından yazınca bulunamayacaklarına inanıyorlar. Ama dünyada I P diye bir şey var.
Hepsi bulundu.
I D diye bir şey var.
Hepsi bulundu.
Bulunuyor yani.
Bulundu zaten, hepsi bulundu.
İste, istediğiniz kadar açın yani. Sabri diyor ki yüz lazım ney? Yaz kızım elli torba çimento Şener Şen hesabı abim. <laughs> Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ee, başlıyoruz filmlere de. Kitap işte şu anda e, öncelik kitap oldu. Kitap piyasaya çıkıyor. beş yüz elli dört sayfalık bir kitap. Türkiye'nin en büyük yayın evlerinden birinden çıkıyor. Ee, buradan da kitap çıktığı an kitabı buradan da sizlere tanıtacağım. Valla dediğim gibi filme başlıyoruz. Kitabımız çıkıyor. Gaye ile pazar gününün keyfini çıkartıyoruz. O yüzden bu boş beleş boş tenekelerle uğraşamayacağım. Onlar bazısı figüran kendini star zannediyor.
Sabri, kitaptan sana da vereceğim, merak etme. beş yüz elli dört sayfalık bir kitap ama yani o alıştığınız yüz yüz elli sayfalık kitaplardan değil bu. Tam beş yüz elli dört sayfalık bir kitap. O yüzden Sabri sen okursun da sözüm sana değil, herkesin okuyabileceği, herkesin e, kaldırabileceği düzeyde bir kitap değil. Bir kere o kitabı okumak için bir beyin gerekiyor. O kitabı okuduktan sonra anlayabilmek için bir de zeka gerekiyor. O kapasitesiz insanlar var.
Kapasite yok.
O kapasitesiz insanlar boşuna okumaya çalışmasın, anlamazlar. Çünkü onlar mesaj atmaması gerektiğini bile anlamaktan acizler.
Ancak işte Gaye nereye gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor?
Bak Sabri diyor ki beş yüz elli dört sayfa kitabı diyor üç günde bitiririm diyor.
Benim.
Bravo Sabri. Zaten Sabri, herkes senin gibi olsaydı bu kadar mal dolaşmazdı ortada.
<laughs>
O kadar çok mal var ki özellikle böyle çevremizi böyle çevirmişler. I P'nin, I D'nin varlığından habersizler. Diyorlar ki ben diyorlar sahte bir face açarsam, oradan yazarsam kimse beni nereden bilecek, nereden bulacak diyorlar. Bu zekaya sahipler.
Hı hı, hı hı, hı.
O yüzden bu zekaya sahip insanların da beş yüz elli dört sayfalık kitabı anlamasını bekleyemeyiz. Evet, kitap
Ha, o mesajlara ben sinirleniyor mu? Sinirlenmiyorum.
bak ne diyor.
Valla o mesajları atın. Atar atar durursunuz. Ben gene işime gücüme bakarım. Ben istediğim yere giderim, istediğim yere gelirim. Ailemin yanına giderim, ailemin yanına gelirim. Ha, izin almak mı istiyor? İzin mi alayım sizden? Tamam, bundan sonra noteri bıraktım. Adliyeden, savcılıktan, hakimden izin alacağım. Böyle böyle diyeceğim, bana mesaj atanlar çok merak ediyormuş. İzin verir misiniz diyeceğim. Onlar da tabii ki izin verirler ama affedersin, çok çok özür dilerim, götümle gülerler işte.
<laughs> Bak Gaye'yi kızdırıyorsunuz. Kızdırmayın Gaye'yi. Gaye haşin gaddar bir panter gibi vallahi parçalıyor. <laughs> Evet. Sabri sağ ol. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Dediğim gibi bu yayını hem Gaye ile Gaye'nin yanımda olduğumu görün, görsünler. Hem nerede olduğumuzu görsünler diye.
Ay ne kadar mer- ay o kadar çok seviliyormuşum ki. Hayranlarıma çok teşekkür ederim. <laughs>
Sabri Koç diyor ki bu arada, evet Sabri Koç'tan bir mesaj. Ablam ağzı olan konuşuyor diyor.
Evet, ağzı olan konuşuyor. Ay sağ olsunlar, hayranlıyım en azından. <laughs> Hayran oldum yani. <laughs> Öyle de konuşuyorlar, böyle de konuşuyorlar. Fark etmiyor. <laughs> Ozan ama ciğerim bunlar diyorlar.
Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye Kutlubay.